Arkadaşlar bana güzel bir bebek geldi. Tahminlerinizi alın. Tabii ki de LOL bebek deniz kızı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi bu LOL bebek çok güzel. Arkadaşlar şimdi bu bebeği açıp inceleyelim. Görmemizi görelim ve tanıtalım. Aksesuarlarda mavi gözlük ve beyaz ve pembe bir çaş ve bunu bu bir Elsa gibi soğuk seviyor. Şişi pembe ve mor ve bunun kuyruğu var. Suyu sıkınca değişiyor kuyruğunun gövdesi. Arkadaşlar şimdi bebeğimizi siz inceleyin. Bir de böyle duruyor. Bak hiç tutamıyor bile. Aksesuarlarını takalım. Önce gözlük ve taş. Ay, biraz takılıyormuş. Arkadaşlar bak şimdi aksesuarlarını taktı. Şimdi inceleyin bakın aksesuarlarını taktığını. Güzel mi kötü mü? Ben de LOL bebek gibi olmamış mıyım? Oldum tabii ki de. Arkadaşlar hadi şimdi bebeğimizi suya sokalım. İyi. Bebek Elsa gibi soğuk seviyor. Şimdi suya sokuyoruz. Ama önce saçlarını dağıtıyoruz. Saçlarına gelmemeli. Saçlarını ben böyle yapayım arkadaşlar. Ve şöyle şöyle yapayım. Böyle olsun mu? Vay, saçları ne kadar da güzel oluyorsun. Arkadaşlar bak rengi değişti. Çok güzel oldu. Bak nasıl renk değiştiriyor. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar bak kayıyor. Sesine gelmesini istemiyorum. Arkadaşlar bakın nasıl kayıyor. Kayıyor. Şimdi kayacak. Anne babacığım bak nereye deniz ve kaydım. Su çok güzel. Buz buz sana. Hızlı yiyeyim bari ağlamayayım. Aa, çok güzel.
Ben bir deniz kızıyım. Ah, anne babacığım çıkmak istiyorum birazcık da. Bana havlu getirir misin Nina'nın babası? Arkadaşlar bakın kuyruğum mor rengine döndü. Sağ ol babası, Nina'nın babası. Çok kibarsınız. Ay çok dökülüyor ya. Arkadaşlar üşüdüğü için birazcık sudan çıkardık. Bakın. Malina malina nagla çok halaki. Arkadaşlar bakın nasıl denizden çıktı. Bak nasıl renklendi arkadaşlar. Ah anneciğim. Çok üşüdüm. Birazcık buzlar yedirir misin anneciğim? Tabii ki de canım. Birazcık da kılığımı ısıtacağım. Aha. Lina sen kılığımı birazcık ısıtır mısın? Tabii ki de. Birazcık iyi. Birazcık alayım. Ben çok güzel bir deniz kızıyım. Ça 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 ça. Çok güzel bir gündü. Ay. Arkadaşlar bak şimdi yürüyeyim bize karşı. Ay yürümek çok güzel. Zıplamak da çok eğlenceli. <laughs> Saçlarım ne güzel uzun. La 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 la. Ay bak ben güzelim. Ay çok güzel saçlarım. Şarjım da var, gözlüğüm de. Aa şimdi ay ben çok güzelim. Ay tacım var, gözlüğüm var, her şeyim var. Herkes benimle iyi olamaz. Birazcık yine buzu eritip bana yedirir misin? Şu buzu erittim deniz kızı. Sana şimdi buz vereceğim. Yavaş yavaş soğuyacak. Bekleteceğim deniz. Sen birazcık bekle. Ay. Üzgünüm deniz kızı. Niye kaydı ki? Ya Deniz üzgünüm. Yere düştü. Üzgünüm. Öyle olmadı ama. Saçlarımı sakın ıslatma Ninacığım. Nina ikimiz de aynı tacı taktık. Benimkini de taksana. Üzgünüm deniz kızı. Böyle daha güzelsin ama. Daha güzel. Böyle daha güzel olamıyorsun ki. Böyle daha güzel oluyorsun zaten. Aa, tamam Ninacığım. Böyle yapma o zaman. La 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 la. Arkadaşlar bu videoma abone olmayı unutmayın. He kankalar.